Evet arkadaşlar, yine o bağıran manyağın oyununa geldik.
Serious Sam üç.
<laughs> Bu bölüm, bu bölüm çok zor ha.
Bu bölüm gerçekten
Yani sırf bu video bu bölüm olabilir.
evet, o yüzden
Ve biliyorsun ben burada susuyorum. Sen konuşursun çünkü adam vuracağım biraz.
evet, şimdi bağırışmalar, çağrışmalar, patlamalar, gümlemeler, her şey başlıyor. Bu video webcamsiz olacak. Ee, bu videoluk böyle olsun. Ee,
Allah.
evet, hemen başladık zaten herhalde. Ne oluyor?
Görev neydi ki? Ha bak şurada adamlar var. Bak geliyor. Aa.
Arama bitti diyor. Ne araması?
Hmm.
Her yerden bir şey geliyor şu an. Çok sıkıntılı. Oo, bayağı geldi. Ulan neresinden atıyor ya? Eyvah, eyvah, bir şey eksiğe emanet. Oo, bunlar çok sıkıntı.
Ya quick mıyık bunun yanında hiçbir şey ha. Ben size söyleyeyim.
Ama var ya, affedersin ama bok çuvalı gibi yapıyorlar.
Evet. Geliyor.
Aha.
Nereden geliyor?
Ha, orada orada. Geldi bizimkiler ya.
Aa! <laughs> Aa!
Hala geliyor. Çok zevkli değil mi öldürmesi ya?
Orada şeyler falan var.
Geliyor gene.
Nereden geliyor?
Soldan geliyor. Al işte.
Aa! Aa!
Lan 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 lan. Ses odaklı. Lan. Bir ara denesek mi ya? Bir anda patlasak mı orada?
Bir şey oluyor. Bayağı can alıyor. Aa!
Bak bak patlar. Of. Geldi gene.
Aa! Düşünsene böyle bir yerde sırf böyle bir şeyler koşuyorsun. Aa!
Sonra böyle ölüyor.
Ha.
Bok çuvalı kendine.
Aa!
Geliyor.
Durma çok güzel diye duruyorlar ya. <laughs>
Utanıyor böyle, baraj kuruyor.
Allah.
Mermi olayı güzel ya. Allah'tan var ya bizi mermiye tabi tutmuyor yoksa.
Ya, ya bir de öyle olursa ya mermi bitiyor.
Ha, mer
Tekmeyle mekmeyle artık saldırın. Ne yapacağımızı bilmiyorum ha şu an.
tekme
Acaba şey ne açılıyordu? Aa, böyle oynuyor, ben bu hayatta oynayamam. <laughs> Şöyle gideceğiz galiba çünkü burada adamlar var.
bence de. Oğlum içeriye giriyor. O ne, medrese mi cami mi ne o? O ne lan?
Boğalar.
Ölmüyor ki. Gözüne mi sıkacaksın ya? Baba bak sıksa. Gir içeri hemen.
Sağlık var. Aa geçtik la. Yani buraya geçtik de şeyi bilemiyoruz.
Ha. Ne oldu? Zırh mırh geliyor. Ha, neredeyiz? Kahire Müzesi'ne gir. Profesör Stein'i bul.
Tamam.
Gir içeri hemen. Giriş yok.
Şimdi de burada giriş bulması var. Bu oyunun şey atmosferi çok güzel ya, ben seviyorum. Ya böyle vuruyorsun kırıyorsun falan, böyle çok öldürmeye sana izin vermiyor ölmene falan.
Aynen. Şeyi güzel. Bir de oyunun akışı da güzel.
Aynen, hiç böyle şey yok yani, sıkmıyor etmiyor. O değil şey.
Yukarı bak bir de.
Ha at. Bu şerefsiz. Oh.
That one's for Jones, Bones.
Bu Jones için iskeletler diyor. O ne demek?
Oo. Oo. G ile M ile bomba falan yok mu?
Yok.
Al onu da.
Böyle kaçacağız onlara.
E ile vurmuyor mu ya?
Nasıl?
Gizli ödül açılmış.
<laughs>
Kafasını tuttuk gelirken.
Böyle farklı farklı ölüm şeyleri falan var. Onlar güzel.
Evet. Yani keyifli bence. Aha.
Buradan gideceğiz. Aha. Bir şey.
Time to do a little research.
Araştırma zamanı. Herhalde bu bölümdeki skorumuzu gösteriyor. dokuz yüz altmış dokuz bin skor yaptık.
Zaman ödülü eksi üç yüz otuz iki. Toplam skor dokuz yüz altmış dokuz üç yüz sekiz ne demek acaba?
Öldürme yüz on tane öldürmüşüz. Gizli şeyler sıfır bulmuşuz.
Onları bu kargaşadan nereden bulacağım?
Ya zamandan eksi vermişsin de gizli ödül demişsin. Nereden bulacağız onları?
Let there be light.
Bir ışık bulalım. Bulduk.
Looks like I missed the party.
Siktir. Görünüşe göre parti. <laughs>
Karakteri konuşması da çok güzel.
Aynen. Yani böyle şey.
En azından yalnız olduğunu hissetmiyorsun. Böyle bir şey aldın mı?
Sam, I raised Stein. He's up on the second floor.
Karargah.
Sounds like he found the hieroglyphs he was
Stein'i buldum.
Görünüşe göre fotoğraf almak için geografi bir şey yazalım.
looking for and got his photos. He's refusing to upload the photos remotely. Says we'll get the photos when we get him.
Fotoğrafları yükleme reddediyor. Onu bulduğumuz zaman fotoğrafları Küçük Nil'e yerinde kalmasını söyle.
Tell little Nellie to sit tight. Daddy's on the way.
Babası yola çıktı.
Roger that.
Anlaşıldı. Yani babası yola çıktı.
Onda bir şey çıkıyor mu diye vuruyorum da.
Canım ne olacak?
Bunda bende bir şey çıkacak gibi. Mermi. Boş mermi sıkıntımız yok. Sağlam olsun ölmüş. Böyle bir yere girer misin?
Yok. Hele içeriden öyle yaratıklar atladığını gördükten sonra üst katlardan falan.
Değil mi? Şey yaparsın yani, tedirgin olursun. Dersin ki lan burası böyle.
Burada her türlü atlar. Buraya baksana. Yani kaçış alanın yokmuş gibi. Dar alanda kısa paslaşmalar yapıyorsun burada.
Daha buradaki sen canavarların farkındayız. Daha nefs canavarlar çıkacak. Bu kadar can varsa burada, değil mi?
Kesin bir ibnelik var. Banko yani. Hatta şurayı kırıp gelmesi ihtimali bile yüksek.
Her şey olabilir. Şimdi buraya geldik. Buradan nereden gideceğiz? Onu kıracağız.
Orayı kır bence. Ne yapacağım?
Buradan geldik, buradan gideceğiz. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ. Valla sen seç, çok adam gelirse.
Aynı yere çıkıyor.
Kral benim.
Burada çok gelecek bence.
Büyük ihtimal burada kaçacak yer var. Şöyle bir şeyler var. Şunlar neyse. Helikopter.
Bizi almaya geldiler mi? Yoksa gelmek gelmek için uğraş mı verecekler?
Ne geliyor?
Da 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 da.
Evet. <laughs> Spiderman. <laughs> Spiderman şarkısı. Gel lan, neredesin? Ben buradan gidip ölürüm. Şöyle gidelim.
Açık alanda
Spiderman, Spiderman. Da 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 da.
birazdan
Allah.
selamünaleyküm.
Allah.
O ne lan? Nereden çıktı?
Aa. Nasıl gelişine vuruş?
Çok iyi. Yalnız hani örümcek korkusu olanlar için
Ya birden çıktı bir de pislikler.
gerilim dolu dakikalar olabilir şu an.
<laughs> Birden çıkması çok kötü ya.
Neydi? Anksiyete miydi?
Aynen.
O artmış.
Araknofobia, örümcek korkusu.
Artmış olabilir şu an.
Hatta Atademir şarkısı var ya, Araknofobia, örümcek fobisi. Abi baksana böyle bir ortamda. Sana şurada hiçbir şey gelmezse şurada ölüyorsun şurada. Adamın ayağının dibinde.
Yani bence.
Bunu kaydettiğine göre ona
Ama çok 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 Sakin. Şey, notalar herhalde.
Hoppa! Aa. Aa. Nasıl gözünü çıkardı ama. Şeyler yapıyor ya.
He.
<laughs> Zorlandığını falan göstertiyor.
Bunlar yaratık olmuyor mu ya şu şeyler, yerdekiler?
Burada nerede? Ses geldi. Yaratık. Hello.
Git oradan ya. Oradan. Diğer
Şunu toplayalım da. Burada ama.
Burada çok. Burada kesin bir şey var zaten. Yok yok abi. Oo, bayağı sağlam. Üstte.
Manyağa bak.
Güzel geliyor.
Hoppa!
Direkt şah damarını kesti.
Ee.
Devam et oradan, devam et. Dümdüz.
Karanlıkta bir şey de göremiyorum ki adam akıllı. Oyunun atmosferi bu yüzden çok güzel böyle. Ulan!
Ah, shut up!
Ah kapa çeneni.
<laughs> Birden bir daha gelir altıma ederim.
Hayır bir de öyle bir yerde geldi ki ne yapmış? Köşeye saklanmış herhalde pusmuş.
F ile F'de space tuşuna zıplıyor.
Ne oluyor? Ses var. Ayak sesi var.
Korkma.
Üstte de bak bazen ha.
Hoppa! Hoppa!
Devam et hızlı bir şekilde. Çık çık çık. Kap.
Depar depar depar.
Geliyor geliyor bir şeyler. Ama mermi yok ya.
Tabii canım, Doom'da nasıl Doom'da?
Burada mermi bulamıyoruz.
Mermi bulamıyoruz, çıldırıyoruz.
Burada mermi yok mermi. Hatırlıyor musun peki?
<laughs> Mermi yok mermi. Benim bir zamanlar P U B G miydi?
Aynen. Dalga mı attı oradan?
Tükürme lan. Tükürme lan. Ölmüyor da.
Mübarek ne can var o ya.
Oo, kaçma lan. Hoppa. Hop. Gel lan.
Neredesin?
Ha. Gel gel gel. Hoppa. Çok güzel değil mi?
He. Çok zevkli ya.
Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah ne be. <laughs>
Hep yanlış anlayacak bizi ya.
Yo, biri bağırıyor.
Nerede? Ne oluyor?
Buradan geldi zaten.
Neredeyse biz nereye geldik? Kim nereye gitti?
Aynı yerde dolaşıyor gibiyim. Buradan atladım zaten böyle o zaman.
Buradan gitmiyor. Buradan girdim. <clears throat> Buradan böyle gittim. Buradan böyle çıktım. Devam ettim. Evet, aşağı ineceğiz. Niye yukarı çıktık? Niye aşağı ineceğiz? Bunlar çok ince sorular.
Nerede bir yerde bir şey görüyorum.
Boş ver. Hiç önemli değil. Oo. Galiba başka bir mekana geldik.
Başka mekana mı geldik? Geldiğim yere geri dönüyorum ben. Yok, o kadar şey yoktu.
Bence her şeyi almasak mı ya? Yanından geçmesek mi? Sonra alırız.
Ama burada bir şey çıkarsa bağırırım ha. Telefon. Alo.
Burada telefonla adam var. Geldik.
Karizmatikim ha.
Çok fena ya.
Kaslıyım ha.
Oradan aa çıkıyormuş bir anda patlıyormuş.
O arıyormuş değil mi?
Professor, you've got to get us that data.
Bize hemen verileri göndermelisiniz.
Quinn, it's me. Stein didn't make it.
Değil, başaramadı. Ey, abo.
Shit.
Ana burada kalmış.
Did you find his phone?
You mean the phone you just called?
Uh, right. He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there. You've got to upload those to us right now. Then you can head to the emergency extraction point.
Onları hemen yüklemen gerek.
Copy that.
Arkadan fıtı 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 geleni gördün mü? Oğlum örümceklerden de hiç sevmem ha.
Ben hiç sevmem. Ne oluyor? Burada ne işiniz var sizin ya?
Allah gözünü Ben nasıl geçeceğim oğlum burayı? <laughs> Böyleyse.
Bırakalım bölümü bence. Ha, ne diyorsun?
Bir daha deneyeceğim. Tersten gideyim ben de.
Yok.
Gidemiyorum zaten. Bombam diyor ki bombam olsa
Bunların hepsi çıkıyor galiba.
kaçacağım herhalde böyle ha.
Arada bir dönüp arkana bak bence. Sik yani. Ses yapınca olur. Vay. Allahu Ekber. Alo.
Oğlum nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Doğru mu gidiyor acaba?
Onu Can gidiyor. Çok gidiyor hem de. yedi üç kaldı.
Zehirliyorlar ki.
Oba! Orada can vardı.
Arkada kız var.
Bence hallettik gibi. Az kaldı. Al silahını. Lan. Bir git şuradan, gözünü ağzına soktumun çocuğu. Çok aksiyon.
Oğlum yok yok. Bitmiyor orada o.
Oğlum gel gideceğim. Can gidiyor.
Yanlışlıkla Caps'e bastım.
Ben gideceğimiz yeri unuttum. Nereden gidiyorduk ki?
Dur şimdi bir sakinleşelim.
Can çok az. Bir yerde kırmızı mırmızı bir şey bulursan. Nasıl yani? Alo? Kim o?
Oy.
Oradan git, oradan. Oradan gitse bir şey var.
Böyle.
Aynen. Devam et öyle düz.
Aa, adam mı lan o?
Öyle al.
Ya oğlum nefret ettim sizden be.
Git oraya git. Kırmızı var sağda. Onu al. Adama doğru git. Öyle. Heh.
Aha.
Ne o? Aha. İşte şimdi konuşalım beyler. Şimdi konuşalım. Doldur ver mermi. Mermisi varmış lan. Ne oldu? Heyecanlandım. Geldiler mi? Üçe bas. Üçe bas. Al şu, al şu gözünü de. İleride şey var.
Ha.
Ah! Kırmızı bir şey var orada.
Pezevenk'e bak. Oğlum stres oldum ha.
Al o mavi.
Oh. Müzik gidince güzel. Rahatız. Bak.
Devam et o sağdan. Sağdan devam et. Evet. Devam et öyle.
Oğlum düşünsene buraya girdiğini. Ben şu kalp krizinden ölmüştüm.
Çıkamazsan. Ben kalbimden bile gerek kalmadı. O iyi tek yiyordu.
Hop.
Oo, şey de atıyor.
Hop. Bence şuradan devam edelim de mermisi bitecek. Hop. Hop.
Onda sanki mermisi bitiyor. İki atıyor aşağı.
Yok şey şarjörü.
O zaman diğeri de şarjör. üçe geç. Diğerine de.
Yok bak bitti diyor. İki tane kalmış.
Eee.
Hop.
Ya Allah'tan bunları böyle tekte öldürebiliyoruz ya.
Hop. Çok, çok beğendim ama o sesi.
Aynen. Gir içeri. Oo, burası güzel. Burası güzel. Nice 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 nice. Şöyle
O ne ya? Bununla şey yapacağım.
Güzel güzel güzel. Güzel güzel.
Ay parmaklarım kasıldı.
Bir save aldığında bırakıyoruz.
Aynen.
Karakterde ne var böyle ya? Oğlum ne oluyor? Ama çok şey oldun.
Kolum çok ağrıdı.
Tamam bırak burada.
Nasıl?
Çok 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 şey, çok aksiyonlu, fazla aksiyonluydu.
Başlığı bulduk. Hop.
Hop, aynen. Evet.
O zaman bir sonraki Serious Sam'i ben çok bekliyorum. Çünkü buraya geç, bir çıksak açık şeye, ben hatırlıyorum eskiden ne manyak canavarlar var.
Ta şu an bu arkadaşlar oyunun başı yani. Ben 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 oyunun şu anda ilk defa zaten deneyim ediyorum.
Yüzde bir, yüzde ikisi falandır.
Çok aksiyonlu, heyecanlı. Bir sonraki bölümde daha da güzel şeyler göreceğimize inanıyorum. O zaman bugünlük Serious Sam üçün sonuna gelmiş olalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Kolsa takımıyla kalın.
Kolsuz kalmayın.
Bay bay.
Bye bye.